Kim anasını satayım ya? Kim, kim yani? Kim ödemiş olabilir ya? Kim anasını satayım? Kim? Kim, kim ya? Kim olabilir? Kim olabilir? Ya ne yapıyorum ben de ya? Allah Allah, sanki evin içinde saklanıyor diyen de ben de mala bağladım iyice ya.
Şevkat, e, gelinlik bakmaya gidecektik.
Efendim? Vallahi hiç kusura bakmayasın, bugün hiçbir şey yapacak halim yok.
Al işte. Söylemiştim ben bu mevzuların bizim hazırlığımıza engel olacağını, engel olmaya başladı bile.
Yok yok, başlamadı. Başlamadı, başlamayacak da. Hayır asla. Yok, sen çok haklısın. Gidelim. Gelinlik bakalım, damatlık bakalım. Bakalım yani, şey yapmayalım sonra. O parayı ödeyeni bulacağım değil mi? Elbet bulacağım, hesabını da keseceğim Allah'ın emri yani.
İnşallah bulamazsın. E tamam mısın?
Tamam hadi.
Böyle bir laf edilir mi? Saçmalama.
Kaç. İçeride mi Esin? İçeride. Esin. Bir baksana Esin.
Ne var?
Ha, ya şimdi bu böyle çok güzel oldu falan, eyvallah da. Ya bu şimdi bu kadar masraf yapmasak da. Yani acaba diyorum ben şey mi giysem bu ha e, bu hani Sevale Yalan'dan böyle nikah falan yaptıydık yani orada kiraladığımız damatlığı mı kiralasam acaba ya?
Sen canına susadın galiba.
Niye?
Başka bir kadınla evlenirken giydiğin damatlıkla nikah masasında yanımda oturabileceğini mi düşündün bir an?
Ama yok hani o oyundu ya.
Tamam. O zaman ben de Bora ile evlenirken giydiğim gelinliği giyeyim.
Terbiyesiz herif.
Ben değil mi?
Tamam o zaman şöyle yapalım. Ee, sen gelinlik bak, ben damatlık bakayım.
Çok iyi fikir.
Öyle yapalım.
Aynen geri vites baba. Şanzıman geri at gel.
Geçelim.
Gel. Niko lan.
Hı.
Oğlum benim takım bayağı eskidi biliyor musun? Bana bir takım ısmarlasana lan delikanlı gibi.
Ey Selami kardeşim. Tabii ki. Ama önce arsanın taksidinin bitmesi lazım.
Bu nasıl bir arsa lan? Ne aldın oğlum sen? Harran Ovası'nı mı aldın, Çukurova'yı mı aldın? Bu ne oğlum? Kaç dönem lan böyle öde bitmiyor?
İyi görsen gözlerine inanamazsın. O yüzden Selami sana vasiyet ediyorum. Bana bir şey olursa taksitleri sen ödemeye devam et.
Niko aşağıdan baksana. Aa, bunu görüyor musun bak? Görüyorsun değil mi bunu? Öderim ha, öderim. Çok beklersin. Allah taksiratında taksitinde affetsin derim. Geçer giderim kardeşim. Uyandırayım netim yani.
Şunu bir giysene.
İyi, olur.
Nasıl oldu bu?
Tam senin renklerin. Seversin böyle beyaz meyaz. Hastasın zaten bu işlere.
Hı
Başka bir şey var mı la?
hı.
Bu ne la? Oturma grubu gibi.
Oğlum ne diyorsun lan? Manyak mısın? Şuna bak ateş ediyor lan cayır cayır ya.
Boş ver onu. Pavyon işi o. Bu.
Oo, şekilliymiş de bu da sizin ayinlerde sana daha iyi gider sanki ama.
Çok. Saçmalama. Ben kadın ruhundan anlarım. Bu.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ya oğlum niye bu kadar şey yapıyoruz? Aslında yani siyah takım beyaz gömlek yani. Bu kadar da kasmanın alemi yok da madem öyle bir bakayım hadi göstereyim o zaman Esin'e.
Evet. Gerçi göstermene hiç gerek yok.
Bakayım, sorayım. Berjer koltuk. Hadi bakalım.
Kadın sormak lazım.
Ay Esin inanmıyorum ya. Sonunda Şevkat'le evleniyorsunuz kızım. Ay inşallah vergi borcunu senin ödediğini duymaz. Şşt, Gizem.
Bak bunu bir daha sakın yüksek sesle söyleme.
Esin!
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor ya?
Sen çok iyi biliyorsun ne olduğunu.
Hayır bilmiyorum. Niye bağırıyorsun mağazanın ortasında?
Sana bağırıyorum.
Neden?
Nedenini biliyorum.
Bilmiyorum, söyle de öğreneyim niye?
Yine dayanamadın gittin ödedin değil mi borcumu?
A- Ama sen bana babandan para alma demiştin. Ben babamdan para almadım ki, kendi paramı kullandım.
Onu da istemiyorum. Ya ben senden para istedim mi? He? İstedim mi istemedim mi?
İstemedin de sorunca söylemiyorsun ki, mecburen senden gizli ödedim.
Git geri al o parayı, istemiyorum ben borç falan.
Ne yapayım? Devletin kasasına girmiş parayı gidip geri mi isteyeyim?
Ben anlamam. Git ne yap yap iste, vazgeçtim de bir şey de iste Allah Allah ya. İstemiyorum paramı. Takım da istemiyorum. Ha? Öf.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Tamam lan.
Tamam şey yapmayın, biz toparlarız onu. Selam.
Esin canım ya.
Şevkat!
Ya Şevo!
Şevkat! Şişt, bir bekle Şevkat.
Bırak Allah'ını seversen Niko.
Selam çabuk.
Ben de, ben de, ben de.
Bak bir sakin ol. Şevkat hadi hadi hadi.
Selo ver şu anahtarı.
Yok kardeşim, yok lütfen kusura bakma. Bu şekilde yola çıkılmaz, bir sakin ol ya.
Öfkeyle kalkarsan zararla oturacaksın. Ve biz senin zararına ortak olmak istemiyoruz.
Aynen lan. At ağızlı mısın oğlum ya? Bu nedir? Canımı sıkma benim. Biz senin zarar ortağın mıyız?
Oğlum beğenmiyorsanız gelmezsiniz lan. Ver şu anahtarı.
Hayır ya.
Bu sefer öyle olmayacak. Sen sakinleşeceksin, biz ondan sonra arabaya bineceğiz.
Aynen aga.
Nasıl sakin olayım lan? Canına yandığımın kızı gitmiş, bütün borcu ödemiş. Nasıl sakin olayım ben?
Tamam haklısın ama siz kader ortağısınız oğlum. Gün gelir birbirinizin can borcunu ödemek zorunda kalırsınız.
Ata ağızlı muhtar. O nasıl laf lan?
İnsanı kendine getirecek bile.
Kardeşim, ben her türlü öderim ama o kızı ödetmem. Bitti. Ver şu anahtarı.
Kardeşim bak sakin oluyoruz.
Sıra ver şu anahtarı.
Bir nabız yoklaması yapayım bir saniye, bir saniye lütfen, lütfen.
La uzatma, kıracağım kolunu. Ver şu anahtarı.
Bir saniye kardeşim, bir de buraya bakayım.
La ver şunu.
Dersin artık.
Oğlum zaman kazanıyorum lan!
Çekil.
Ya sen de...
Ya koçum benim, helal olsun be kardeşim. Ya yemin ediyorum var ya. Şş, sen neymişsin birader böyle ya?
Neymişim lan?
Al işte.
Tabii tabii. Yağlı kapıya kapılandın ha? Değil mi? Şş, Vikingler beni dinleyin. Şeş kapısından daha iyidir biliyor musunuz yağlı kapı?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya ne ne diyorsun ya? İşte tüken diyorum, bu tüken. Allah'ını seversen Şevkat. He? Bu yumurta, sadece yumurta satıyorsun ya. Ciron ne oğlum senin yumurtayla ne olur ya?
Oğlum neden bahsettiğini anlamıyorum ama yine de gıcık oluyorum, uyandırayım ha.
Ya ne gıcık oluyorum sana diyorum ya. Sadece yumurta satarak hayatına devam mı edeceksin? Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. Sen koskoca Cevdet amcamın damadı oldun oğlum. Ne yumurtacılığa devam mı edeceksin yani he? Şşş. Altın yumurtlayan tavukla evleneceksin oğlum zaten. He? Oh!
Bak bak ne yaptığına iyi bak. Daha düne kadar benim sevdiğim kadındın. Şimdi yağlı kapı oldun.
Kalk. Allah ibi bir. Yürü lan. Böyle yap, şöyle yap. Tamam iyisin, yürü. Yürü.
Ne dedim ya ben? Ne dedim ya?
Ya hiç bana onu savunma. Hiç savunma bana onu. Tamam ben de senin kadar seviyorum. Ama bak bu senin yaptığın kadın dayanışması Matilda. Hayır, bu onu haklı çıkarmaz. Matilda lütfen. Allah Allah. Kızarım. Kızarım tabii ya. Lafa bak. Sen bıraksana ben bir kendi boyumun ölç... Bir de bak bir de. Diyorum ki ona. Kim ödedi? Sen mi ödedin diyorum parayı diyor. Yok diyor ben diyor ödemedim diyor bana. Bak bir de yalan söylüyor bana. Ya sen niye karışıyorsun ki? Sen bir bıraksana ben kendi boyumun ölçüsünü kendim bakayım bir şey yapayım. Ama yok para çok ya. İlla karışacak şey yapacak. Oldu. Sen ödedin bitti gitti ne güzel. Öyle olmuyor işte. Olmaz. Haksızsam haksızsın de ya. He? Haksız mıyım sence? Hep böyle yapıyorsun ha. Artist. Bak bana. Bana bak. Bana bak. Haksız mıyım?
Helal Şevkat. Araba iç gün. Ne demek kelime? Sen ne zaman istesen ben sektirmeden geldim. Şimdi ben istiyorum ve sektirmeden geleceksin. Hadi. Tamam, seni anlıyorum Şevkat. Ama sen de Esin'i anlamaya çalış. Onun amacı senin borcunu ödemek değil aslında.
Nasıl değil la? Şah diye ödemiş oturduğu yerden. Bu mu değil yani?
Değil. O bir araç oğlum. O aracı senin mutsuzluğunu engellemek için kullandı. Üzülmeni istemedi.
Olabilir. Ama olmamalı ya.
Şevkat, bu durum olasılık hesaplarıyla çözülecek bir durum değil. Emin ol, şu an bu kadar üzüldüğünü görse ödediğine pişman olur.
Ya pişmanım tabii, pişman olmaz mıyım? Keşke ödemeseydim.
Ya tamam da sen nereden bilecektin Şevkat'in bu kadar büyük tepki vereceğini Esin?
İşte bilmem gerekiyordu. Eğer ben Şevkat'i tanıyorsam bunu öngörebilmem gerekiyordu. Ya her şey çok güzel gidiyordu. Ben bu borç onun omuzlarına yük olur, huzurunu kaçırır diye ödedim. Aslında kendimi düşündüğüm için ödedim.
Ayrıca bu mevzu sadece seninle Şevkat arasında olan bir mevzu değil. Artık erkeklerin kadınların da kendilerine yardım edebilecek güçleri olduğunu anlamaları gerekiyor.
Atlatabilecek miyiz bunu acaba?
Atlatmalısınız. Sizin ilişkiniz mahalle için çok önemli Şevkat. İşler daha da kötüye gidebilir. Herkes sizin ilişkiniz üzerinden kendi ilişkilerini, duygularını tartışıyor.
Ha bir de magazin olduk yani mahalle. Çok güzel ya. Bana ne abi? Tartışmasınlar Allah Allah laf.
Şevkat, iki şeyi tartman gerek. Terazinin bir kefesine Esin'in yaptığı ama senin hata olarak gördüğün şeyi koyacaksın. Diğer kefesine de mutlu bir evliliğe giden aşkı. Hangisi ağır basar?
Yani terazinin bir kefesinde Esin varsa o... Yani çok az farklı olsa da ağır basabilir.
Evet, Şevkat, bu olayı tamamıyla unut demiyorum ama artık kafanda bir toparlaman lazım. Bir yol bulman lazım. Pirinç buğday muhabbetine gireyim mi?
Ay yok yok. E, şimdi hiç senden hububat muhabbetine giremem abisi bu saatte.
O zaman bir yol bul.
Bulacağım.
Ama hemen bulman lazım.
Tamam lan hemen bulacağım Allah Allah.
İyi, sana güveniyorum. Hemen bir yol bul.
Benim Şevkat'le barışmanın bir yolunu mutlaka bulmam gerekiyor.
Püh, ben senin gibi adam mısın lan sen? Serseri. Nalet herif.
Şevkat, müsait misin?
Müsaitim. Hayırdır? Matilda sen böyle gece gece rüyanda kendini darı ambarında falan mı gördün?
Yok da Esin abla gönderdi beni. Onunla konuşmazsın diye. Ben aracı olacağım.
Vallahi çok doğru düşünmüş. Gerçekten de epey bir konuşmayı düşünmüyordum kendisiyle.
Ama madem geldiniz girin.
Esin abla dedi ki, eğer Esin ablanın böyle bir borcu olsa, senin de paran olsa, sen vermez miymişsin?
Veririm tabii.
Ee, niye böyle yapıyorsun o zaman? Bu çifte standart değil mi?
Senin dilin amma uzamış ha Matilda. Sen biraz kenara çekil istersen biz Esin ablanla konuşalım.
Özür dilerim. Ben sen üzülme diye yaptım ama seni daha çok üzdüm.
Yok canım neyse ya o şey değil o kadar. O tamam. Da hayır yani reklam olduk ya şimdi abuk subuk böyle yok efendim yağlı kapı buldum falan filan gibi laflar edildi yani.
Ya tamam, onu Şefik söyledi sadece. Hatta o bile pişmandır şu an onun söylediğine. Zaten herkes senin nasıl bir insan olduğunu biliyor Şevkat.
Neyse canım. Ben e, zaten kredi çekeceğim. E, yani en azından bankaya borçlanayım dedim. Olacak şey mi ya Matilda şu yaptı? Ya şurada oturmuş sohbet ediyor. Hiç muhabbetin resmen ya.
E ne yapsın, hayvan tutsun mu? Tamam, ne yapalım, temizleriz.
Ama ben sana ne dedim? Kümes dışında bunu yapma, kusura bakma ben alırım orayı şimdi.
Ya e, tamam yani sen kredi çekeceksen çek. İçin öyle rahat edecekse, öyle huzurlu olacaksan öyle yap.
Ya
Barıştık mı?
açtık tabii.
Öp o zaman bir tane. Sen ben gelmeden önce planlamış mıydın yani bunu, kredi çekmek falan?
E tabii. E yani e, biraz Niko'nun da katkısı oldu. Yani e, bir çözüm bulmam konusunda çok ısrar etti kendisi.
E niye boş boşuna şov yaptırdın o zaman Matilda ile bana?
Ben yaptırmadım. Ayrıca çok da tatlıydınız yani hatta. Bence biraz daha yapsana.
Yok o şey pistir o.
Yok o yaptı.
Ay yok tutamam.
Yok temizle.
Tekrar tutamam.
Yok çıktı o. Attı artık içinden.
Aa, yok tekrar tutamam.
O kalmadı.
Onu sen kümese götürsene.
Bak bak bu şekli tutacaksın. Daha varsa için şöyle bir sıkalım da kalanı da bir...
<laughs> Yapma hayvana.
Şevkat Bey, anlıyorum ama bu miktarda bir kredi alabilmeniz için bir teminat göstermeniz lazım.
Ya şimdi teminat olaraktan hani ben bu borcu öderim yani. Hani ben teminat bizzat kendim olurum yani.
Ya da bir kefil bulmanız gerekecek. Tüm bankaların ortak kredi koşulları bunlar.
Ya vallahi bizim mahallede sefil çok da kefil yok yani <laughs> o açıdan.
E Şevkat, Babam en azından kefil olsa.
Esin, bak yine aynı muhabbeti şey yapma adamın önünde. Ha para vermiş, ha kefil olmuş. Aynı şey ya, lütfen.
İyi tamam, ben şurada kenarda bekliyorum.
Ya kardeş bak ben seni anlıyorum da bu işin başka türlü bir çözümü olamaz mı yani?
Şevkat Bey, keşke olsa.
Kimse kıpırdamasın! Herkes yere yatsın! Yat yere, yat, yat! Git paraları topla, git! Çıkın oradan siz de, çıkın, çıkın! Yat, yat! Yat lan! Çık, çık, çık! Kal orada! Yoksa vururum seni! Lan! Alarm olmazsınız! Lan polisler! Çabuk ol! Alarma kim bastı? Çabuk ol lan, çabuk paraları topla! Gel! Gel buraya! Dur orada! Yoksa kızı gebertirim!
Tamam. Tamam dur sakin.
Yat yere!
Tamam.
Yere yat!
Tamam yatacağım dur. Sakin ol Şevkat. Şu an herifin üstüne uçup kafasını patlatmak istiyorum biliyorum. Ama bir dur, bir dur la bir dur. Az düşün. Esin söz konusu oğlum. Şimdi herifin parmağı bile titrese Allah korusun. Tamam sakin. Başka türlü girmen lazım mevzuya. Başka türlü girmen lazım.
Çabuk ol lan, çabuk ol! Dur lan sen de! Kıpırdama!
Bak adam, adam sabit dur diyor, hareket etme diyor. Sen orada ördek adımı atıyorsun. Bir dursana ya.
Dizim sakat, yürüyemiyorum abi, dizim sakat.
Ha dizi sakatmış bak adamın yazık.
Yok ya vallahi bak bu ülkede artık bir ağız tadıyla soygun bile yaptırmıyorlar adama. Bu nedir ya? Vallahi olacak iş değil. Sen kardeş rahat rahat yap soygunu, ben e, sendenim, ben burada hareket edenleri yazarım, tamam?
Sana ne oluyor lan? Otur yere. Çabuk yat yere. Yat.
Tamam.
Vururum lan seni.
Tamam dur yatacağım.
Yat lan. Yat yere.
<laughs> Ya bu saatte yatılır mı? Sen de alemsin. Benim Clara ile Matilda bile yatmıyor bu saatte. Onu, tan, gerçi sen tanımıyorsun onları da. Benim tavuklar oluyor kendileri. Ee, şey, e, bir ara tanıştırırım ben. Şey yapma onu, sıkıntı yapma.
Lan ne diyorsun, sus. Yat yere hemen. Sus lan yat.
Ana, mister X canlı yayına geçti. Şahane oluyor bunun yayınları. Bu ne la? Kar maskeli herif var. Aman be, sen ne mi başladın bu kurgu işlere mister X ya? Sen ne güzel eskiden gerçek sahici yayınlar yapıyordun yani. La, yalnız bu oyunculardan biri ne kadar Esin yengeye benziyor ya. Ana! Ustam burada. Bunlar banka gitmiş. Bu gerçek lan. Millet! Koş koş demek gel gel koş koş.
Ne oluyor ya? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ne bağırıyorsun lan manyak manyak?
Abi Şevkat Ustam soygunda, Şevkat Ustam banka soygunda abi.
Ne diyorsun lan? Oğlum vergi borcu var diye banka soygununa mı gitti lan bu herif?
mister X'in canlı yayını görüyor musun Şevkat Usta'yı?
Yalnız bak hakikaten sarmışlar etrafını. Yani trafik felç olur. Senin bu soygun nereden baksan iki saat falan sürse o iki saatte köprüye kadar bitip felç yani trafik. Biraz lütfen vatandaşları da düşün, mağdur etme. Böyle soygun olur.
Manyak mısın lan sen? Yat yerine çabuk. Kızı vururum.
Manyak değilim. Ama o silahı o kızın kafasına doğrultmaya devam edersen bir insanın nasıl manyağa dönüştüğünü göreceksin.
Kıpırdama!
Ne yapıyor lan bu? Sakat iş yapıyor oğlum.
Kardeşim Esin'i rehin almışlar. Bu saatten sonra mermiye kafa atar uyandırayım yani.
Ya ah Buse bir sakin dur ya. Yengenin başına da iş açacaksın.
Titretme lan şunu! Seyredemiyoruz ya.
Şevkat dur, ne yapıyorsun?
Ha, Demek tanıyorsun bunu. Çabuk yat yere. Yoksa sıkarım kafasına.
Tamam, tamam, tamam dur, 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 dur. Dur bir sakin ol. Dur sakin ol. Seninle bir anlaşma yapak. Yani şimdi sen o silahı o kızın kafasına tuttuğun sürece ne ben yere yatarım ne de durduğum yerde dururum. Bunu anlamışsındır herhalde. O yüzden sen şimdi o kızı bırak, beni rehin al. Zaten polis için ne fark eder ha? Bir kız olmuş, ha ben olmuşum ha? Gel öyle yapak.
Ne saçmalıyorsun ya?
Sen karışma. Adamla konuşuyorum ben. Oğlum bana bak. Ben dinlemezsen ne olur? Hemen senaryoyu yazıyorum sana. Elinde silah var. Kızı da beni de vurursun. O zaman ne olur? Hırsızken bir anda katil olursun. Sonra da yıllarca hapiste yatarsın. Ha bize yazık olur mu? Olur. Ama biz zaten ölene kadar birlikte olmayı göze almışız. O yüzden kızı bırak, beni al. Hem bak o kız cılız, o kız işler ters gittiğinde, polisle falan çatışmaya girdiğinde sana siper olamaz. Ama bak ben iri yarı adamım, ben sana çok güzel siper olurum.
Helal lan sana Şevo. Helal lan sana Şevo. Yakıyor lan kendini Esin için, görüyor musun?
Onda ne var ya? Ben olsam ben de aynısını yaparım.
Vallahi arkadaşlar ben kendimi soyguncunun yerine koyuyorum da ben olsam Şevkat'i dinlemezdim yani.
Lan çakma Viking. Sen bir sus lan. At ağzı bir sus ya.
Ya asıl siz susun be. Allah Allah, konsantrem bozuluyor.
Ne düşünüyorsun oğlum? Hadi sene bak benden süper rehine olur hadi lan. Hadi.
İyi lan gel buraya.
Hayır, hayır kabul etmiyorum.
Esin saçmalama gel buraya.
Esin'e bak lan. Görüyor musun lan Şevkat için kendini yakacak. Helal olsun kardeşim. Bizim semtin kızı olduğunu belli etti. Yengemiz yani, tebrik ediyorum.
Ne diyorsun Esin? Gelsene şöyle. Bak arkadaşı ikna ettik hazır.
Sen beni sevdiğin için kendini feda etmeye çalışıyorsun. Ben de seni seviyorum. Hayır, seni tehlikeye atmayacağım.
Lan delirtmeyin beni.
Tamam, tamam kardeş. Arkadaş şimdi geliyor değil mi?
Gelmiyorum. Ne bu böyle ya? Sadece erkek mi sevdiği kadın için canını feda edebilir? Kadın da erkek için feda edebilir. Burada da mı ayrımcılık be?
Hayda! Ya konu döndü dolaştı nerelere geldi. Görüyorsun değil mi işte kadın. Ne yapacak?
Karar verin lan! Karar verin!
İlk beni rehin aldın. Benim hakkım bana ne?
Esin, rica ediyorum böyle gel. Hadi.
Gelmeyeceğim, hayır gelme. Yaklaşma.
Ya Esin yanlış yapıyor ya. Erkek işi diye bir şey var be.
Ya ne alakası var ya? Ne alakası var? Esin bence gayet de güzel yapıyor. Bir kere Norveç'te kadın erkek eşitliği vardı ya. Bu ne iş ya?
Bir sus ya. Bir sus. Allah rızası için bir sus lan.
Ya bir sus da şunu izle be!
Tamam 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 oğlum. Tamam çocuğum sakin ol.
Sakin ol, sakin ol. Hadi izle.
Bu son ikazım. Etrafınız sarıldı. Teslim olun. Bak etrafın sarılmış. Hadi teslim ol artık lütfen.
Bak beğendin mi yaptığını? Şimdi senin yüzünden arkadaş silahın kabzasıyla kafama vurup bayıltacak beni. Sen de rehin tutmaya devam edecek.
İyi fikir lan.
Şevkat!
Ya at ağzı Şevkat ne yapıyorsun ya? Eşeğin aklına karpuz kabuğunu soktun lan.
Gel buraya. Düzgün dur. Sen de gebertirim cadı.
Sensin cadı. Eline silah alacağına biraz aile terbiyesi alsaydın keşke.
Şimdi benimle dışarıya geliyorsun. Düzgün dur. Gel benimle.
Aa!
Şimdi kapa çeneni yoksa ben kapatırım. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Sesini çıkarma, yürü benimle. Kimse kıpırdamasın.
At lan silahı! At! Gel buraya! Gel lan buraya. Gel.
Adamın içinden resmen Jackie Chan çıktı be.
Lan ne alakası var? Ne Jackie Chan'i? Steven Seagal yaptı o böyle.
Lan Steven Seagal kim lan Chuck Norris be?
Allah Allah bırak ya. Steven Seagal'ın üstüne var mı kardeşim?
Nereye ya?
Allah belanızı versin ya. Çekilin.
Bela okuma lan.
Nefret ediyorum.
Selamın kavle ya. Selamın kavle ya.
Nereye gidiyorsun ya?
İyisin değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.